Bundan on yedi sene önce bir zaman Avrupa Kiliseler Birliği Genel Sekreteri olan sekreteri olan doksan bir yaşındaki adam geldi bana. İsimleri var burada, hepsi var. İçeri girdi, Sayın Rektör dedi, buyurun dedim. Siz İslam alimleri suçlusunuz ve sorumlusunuz dedi. Dedim ya benim ne suçum var? Biz dedi bin dokuz yüz seksen dörtte Viyana'nın bir köyünde toplandık. Bir hafta tartıştık. İslamiyet ve Hristiyanlık mücadelesi. Orada dedi şu temel üç karar aldık. Ama siz dedi bilgisizsiniz. Bunu yaymadınız. Nedir dedim? Bir, Kur'an'la Tevrat ve İncil'i kıyasladık. Ve orada kabul ettik ki Kur'an mahsa Allah kelamı. Ama İncil ve Tevrat, İngilizce metnini şimdi anlatacağım. Hepsini izah etmeyeceğim. Ama e, Tevrat ve İncil yüzde elliden fazlası insan sözü. Şimdi İsa'nın hayatı var. Ne alakası var Allah kelamıyla? Yani öldükten sonraki hayatını da anlatıyorlar. Yani onlara göre öldükten sonra, özür dilerim. İkincisi, Muhammed'in peygamber olduğunu kabul ettik. Çok enteresan. Hristiyanlara göre en son peygamber en büyük peygamberdir. Burada karar almışlar. Yine İsa en büyük peygamberdir ama Muhammed'in İbrahim'in soyundan gelen bir peygamber olduğunu inkar edemeyiz demişler. Üçüncüsü de Allah ve God mukayesesi. Eksik tabii ama kabul etmişler bunu. Diyor ki Allah ve God konusunda ikimiz de Hristiyanlar ve Müslümanlar özde beraberiz ama sıfatlarda çok farklıyız. Çünkü onlar Hazreti İsa'ya da vesaireye de ilah diyorlar. Peki dedim, siz niye yaymadınız? on yılda bir yapılan bu Dünya Kilise, Avrupa Kiliseler Konseyi, Konsili aldığı kararları web sayfasında yayınlıyor. Tamamı var. Şeyde, web sayfasında. Fakat bu yok. Dedi ki ben genel sekreterdim. yüz otuz tane bastırdım. Ve matbaaya vereceğiz. Türkiye, Mısır, Suriye ve Irak Müslüman ülkelerden gelen başpiskoposlar asla yayınlayamazsınız dediler. Neden deyince, eğer bu kitapçığı yayınlarsanız bizim ülkemizde Hristiyan kalmaz. Çünkü bu çok önemli bir itiraf. Dedi ki Akgündüz, sorumluluğunu bil.
İşte dedi, bana kalan son nüshayı sana veriyor. Orijinal bende. Burada olduğu gibi aldık onu. Öyle rastgele değil bakın. İsmi de şu: Witness to God in a Secular Europe. Tam bir hafta tartışmışlar. Lehte aleyhte, yani laik Avrupa'da Allah'a şehadet. Ve kararlar kimin katıldığı, Türkiye'den de katılmış. Maalesef İslam aleminden bir kısım kendine profesör adı verenler katılmış. Hiç yayınlamamışlar. Bir tek bu bir makalede yayınlamış, kimse duymamış. Elhamdülillah burada koyduk. Tabii bu çok şaşırttı onları. Yani şu onlardan delil. Üçüncü mesele tabii ki üstadın mektubatta irhasat. Yani peygamberimize peygamberlik gelmeden önce onun peygamber olduğuna delalet eden delilleri unutamazdık. Bunların başında Tevrat, İncil ve Zebur'da peygamberimizin peygamberliğini işaret eden Hüseyin-i Cisri rahmetullah'ın kaleme aldığı ve adına da Er-Risaletül Hamidiye dedi. Sultan Hamid'e takdim etti ve üstadın da iktibas etti. Ondan iktibas etmiş. Mektubattaki o kısmı da aynen koyduk. Şu anda dua buyurun. Çok büyük bayram halindeyiz. Çok çektik yirmi dört sene. Ama zannediyorum ki İslamiyet güneşi batıdan doğacak.
Anayasası gibi.
Aynen anayasası, adı da işte malum. Benim sizden istirhamım ağabey, bunu ben Seyfettin kardeşe veriyorum. Tamam.
O şey İncil'de, Tevrat'taki ayetleri mektubata.
Aldık hepsini. Hepsini aldık. Yani çok önemli. Ayrıca İngilizcesi olan ben okuyabilirim diyen getirdim bir on tane mine getirdim. Bu da The Short Wars biliyorsunuz. Risale-i Nur İngilizcesi Allah uzun ömürü versin Şükran abla yapmış. Allah istihdam etmiş. Son cümlelerim. Yordum sizi ama. Fakat ondan daha kaliteli zor yapılır. Fakat Şükran abla alim değil. Çok ciddi terim hataları var. Yani anlatabildim mi? Yani mesela diyelim ki İyas kadınların hayızdan kesildiği dönemi ümitsizlik diye tercüme etmiş. Böyle yüzlerce hata var. Kader ilahi tam altı buçuk senedir. Dört kitabı da bitirdim. Üçü basıldı. İngilizce dipnotlar, bütün ıstılahları açıkladık. Hataları tasfiye ettik. Ve çok kabul gördü Batı aleminde ve Hindistan'da, Pakistan'da. Şimdi küçük sözleri de öyle neşrettik. The Short Words. Dua edin.
Akgündüz ömrünü artık her sabah bir buçuk saat tefsir, fıkıh ve hadis okutmaya ve netice olarak da bu ilmi çalışmaları yapmaya vakfeyledi. Hanımımı da rahmet ilahiye gönderdim. İlimle evliyim zaten. Dua edin. Zannediyorum ki ömrüm de kısa olabilir. Çünkü bir sadık rüya öyle diyor. Ama ne kadar elimizden gelirse buna devam edeceğiz. Rabbim rızasından ayırmasın. Haydi kim o hafız? Çok tatlı Kur'an okuyor. Sen hocam sen, sen varken hadi başla.
Bu kitabı nasıl alacağız?
Ha? Bak burada yirmi tane var. Ha, ama yani bedava da olabilir. Ben getirdim. Bu delikanlı yani. Delikanlı benim temsilcim. Abim, büyüğüm, her şeyim o. Yani isteyen alabilir. Bunu da al sen. Bunu da al. Yani netice itibariyle bir de yani İngilizce, tabii İngilizce kaleme aldık. Çünkü Harvard'a ulaştı. İspanya Papazlar toplantısında tartışıldı. Yani çok enteresan. Ee, şeye gitmiş papaya, ulaştırmışlar. Oradan ne gelir, kıyamet kopar vesaire. Onu bir. Ama müsbet kıyamet kopacağına inancım var. Şunu bilin, Gazze bana göre merhame-i kübradır ve İslam'ın zaferiyle neticelenecek. El Fatiha. Hadi bakalım. Yeter. Euzubillahimineşşeytanirracim.